Bugün bayağı iyiydin güzelim. Arabayı nasıl sürdüğünü gördüm. Ama bence asıl yeteneğin beni yoldan çıkarmak. Bu kadar dikkatimi dağıttın ki bu dersin sonunda kimin öğretmen, kimin öğrenci olduğu belli değildi. Öyle mi? Sen hiçbir şey yapmadın. Tatlım, o zaman neden direksiyonu tuttuğun ellerin titriyordu? Heyecandan mıydı? Yoksa beni çıldırtma isteğinden mi? Sen söyle, çünkü benim aklımda bir cevap var. Ama önce senden duymak istiyorum. Bütün gün bana oyun oynadın, dikkatimi dağıttın. Küçük temaslarla sabrımı test ettin. Sence fark etmedin mi? Ne zaman vites değiştirmek için elini uzatsan parmaklarını elime değdirmen. Küçük kaçamak bakışların. Tatlım, sen ne kadar masum görünmeye çalışsan da ben seni tanıyorum. Bunu bilerek yapmadığını mı söylüyorsun? Peki güzelim, diyelim ki öyle. O zaman neden şu an bile bana bu kadar yakın duruyorsun? Yoruldun mu? Aa, kıyamam sana, eminim çok yorulmuşsundur. Sonuçta saatlerce masum masum numara yapmak kolay değil. Ama biliyor musun, ben de yoruldum. Bütün gün seni izleyip kendimi tutmaktan yoruldum. Direksiyonun başındayken iç çekişlerini duydum. Yanımda otururken bile nasıl sabırsızlandığını hissettim. Ama tatlım, artık araba sürmüyorsun. Ne dedin? Şimdi ne yapacağımı mı merak ediyorsun? Hayatım, bana bunu sorma. Çünkü seni bütün gün beklettim. Şimdi sıra sende. Beni delirtmenin cezası olarak sabırsızlanmanı izlemek istiyorum. Ama endişelenme tatlım. Bu gece bunca zamandır seni ihmal etmemin bedelini fazlasıyla ödeyeceğim. Ama önce şu küçük oyunların hesabını vermen gerekiyor. Bütün gün benim dikkatimi dağıttın. Bakalım bunu telafi edebilecek misin? Sabrımın sonuna geldim. Bugün benimle çok uğraştın. Şimdi sıra bende. Seni nasıl delirteceğimi görmek için sabırsızlanıyorum. Ama merak etme güzelim. Beni nasıl oyuna getirdiysen ben de seni öyle yakalayacağım. Ve bu gece kazanan sadece ben olmayacağım.